Allah'ın emrettiği veya dinin bizden istediği namazla bizim kılmamız önerilen fakat bize bırakılan ve ilmihal kitaplarına işte öğlenin, ikindinin, sabahın, yatsının farzı, sünneti diye yazılması dine aykırı olan namazlar var. Namazların sünneti, öğlenin farzı dört rekat, sünneti altı rekat. Ya böyle bir din olur mu? Kur'an diyor ki ibadeti Allah'la başkaları arasında paylaştırma diyor. Paydaş koyma ibadette Allah'a. Ve la yüşrik bi ibadeti rabbihi ahada. Onlarca ayet. Şimdi Allah'a yaptığımız ibadetin üçte biri Allah için, üçte ikisi peygamber için. Allah cennet verecekmiş, peygamber şefaat edecekmiş. Bu şirktir ya. Kur'an bunu yıkmak için geldi. Ebu Cehil böyle namaz kılıyordu, böyle diyerek kılıyordu. Allah'tan korkun. Hazreti Peygamber'in ne Mekke döneminde ne Medine döneminde İslam'ın resmi mabedinde iki rekat veya daha anlaşılır söyleyeyim, farzlar dışında bir namaz kıldığı vaki ve varit değildir. Öyle bir şey yok. Cuma iki rekat. Önü arkasında hiçbir şey yok. Öğle namazı Medine döneminde iki rekat, ikindi namazı iki rekat, akşam yine üç rekat, yatsı iki rekat. Sabah iki rekat. Cuma her zaman iki rekat. Mekke dönemi bu. Medine döneminde buna iki rekat ilave